Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Umarım iyisinizdir. Ben de sorarsanız iyiyim elhamdülillah. İşten geldim. Bugünkü temizlik vlogumuz Alim'de. Alim'in kanalından izleyebilirsiniz neler yaptığımızı merak ederseniz eğer. Güzel bir iş çıkarttık. Bayağı bir toparladık. üç banyo, iki tane de oda kaldı. Onları da yaptığımız zaman inşallah bütün inşaat artıkları temizlenmiş olacak. Ve bir ince villa yapacağız. Sonra kapılar kilitleyip sahiplerine bırakacağız inşallah Allah'ın izniyle. Neler aldık bugün pazardan? Sabahleyin Nail'le pazara gittik. Şöyle iki tane tere aldım. Canım yeşillik istiyordu. Bir kiloya yakın kıyma aldık. Köfte yapacağız şimdi. Acıktık. Doğru düzgün hiçbir şey yemedik. Şöyle yeşil soğan aldım. Görüneceğim canlar. Canım bunları istiyor. Şöyle e, Ayaz'ın muzu istedi. Muz aldık. Yiyecekmiş şimdi. üç kilo mandalina aldık. Ha, bu mandalina değil, limon. üç kilo da limon aldık. Kilosu on T L'ydi. Git annem biraz şöyle.
otuz T L.
Ispanak aldım bir kilo da. <coughs> Şimdi bunları kaldıracağım dolaba. Sonra yemek faslına geçeceğim. Şöyle mandalinimiz de bu ince kabuk. üç kilo aldık. En güzeli de ne aldık? Hurma aldık canım. Bu da Elmas bacımın çiçeği. Elmas bacım daha doğumu gerçekleşmedi. İnşallah en kısa zamanda dünyaya gelir Asaf'ımız. Çiçek kuruyor diye bana teslim etti. Git annem şöyle, kurban olduğum, git yavrum git. Gelme yanıma doğru, yanıma doğru gelme. Şimdi bu bana emanet ya. Anneme vereceğim bu emaneti. Ondan öncesinde hemen ne yapayım? Şu yumurtanın beyazını bir halledeyim ki iyi gelsin. Elmas bacım çiçeği de güzelleşsin. Hem de siz de görün nasıl yaptığımı. Şöyle. Gelme annem git, kurban olurum git annem git.
Ne oldu?
Tripodumuzda Allah'ım ayaz. Yanlış şeye su döktüm. Yumurtanın sarısına, neyse köpüşlere veririz bunu. Şöyle yapayım.
Şimdi buna birazcık su ekledim bakın. Vallahi kafa olmuyor ay kızım ya. Git diyorum, geliyorum böğrüme böğrüme. Git annem git biraz.
Anne git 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 git.
Şimdi, şimdi bu yumurtanın beyazına böyle çırpıyorum. Suyla beraber. Hem sulamış oluyorum. Sonrasında çok su vermiyorum. Bakın az az suyu veriyorum bu şekilde. Bu yumurtalarımı da yıkayayım, kaldırayım. Şimdi şurayı bir kaldırayım. Ondan sonra köfteyi yaparken güzellerim şöyle soğan doğruyorum büyük bir baş. Köfteye çitiyeceğim güzelce. Sonrasında toz biber, karabiber, tuz ve şu galeta unu o herhalde yurt dışından geldiği için farklı yazıyor ismi.
Evet, galeta unu.
Onları ekleyeceğim. Sonra güzelce yoğuracağım. Sobanın fırına süreceğim. Sonra yeşilliğinden falan yeriz. Çocuklar öyle istediler. Yarın Ayaz'ı e, diş randevusuna çağırdılar. Randevu verdiler yani. Bakalım ne diyecek doktor. Antibiyotiğini unutturma, yine içireyim, tamam mı annem? Uzman doktor geliyormuş Ankara'dan. O bakacakmış Ayaz'ın dişine. Vallahi hinci ne var? Eskiden benim dişim sızlardı. Damlarya giderdim canlar. Orada ağlar ağlar gelirdim. Hiç anneme benim de şuram ağrıyor, buram ağrıyor demezdim. Şimdi her şeyin en lüksü, en güzeli. Ne güzel.
Ankara'dan uzman geliyor. Normal doktor anladım da.
Yani o gün normal doktor baktı, bu da bakacakmış daha. Ne bakıp dururlar bilmiyorum. Halledecekseniz halledin o dişi. O da çekecek mi artık? Ondan sonra kanal tedavisi mi diyecek annem?
Kanal tedavisi devam ediyorsa büyük ihtimalle çekmeyecekler zaten ya.
Yani niye çekmiyorlarmış annem?
O şey devam ediyordur kesin.
İltihap mı?
Evet.
Yok, onu çektikleri zaman e, senin dişlerin daha tam yerine oturmadığı için yenileri çıkacak ya.
Kayabilir yani onu diyorlar.
Kayma oluyormuş. Bak hatırladım doktorun dediğini. Aha, soğan da gözüme kaçtı. Kendi soğanımdan da doğramadım vallahi, hemen hazır soğandan doğradım. Ondan sonra acaba onu da yarın halletsin Nail. Ben gitmeyeceğim vallahi. Ben yarın artık evleri bitirmek istiyorum. Ee, aslında dinlensem de güzel olur ama arada vermek istemiyorum soğumamak için.
Yarın gelmeyecek mi?
Ben yarın gelmeyeceğim. Baban götürecek seni Aksaray'a.
Ana.
Evet anneciğim. Onu da halledeyim yarın. Ondan sonra belki de bir yarım günlük işimiz kalır ya da bitebilir de. Belli olmuyor. Bazen çıkılmaz hale geliyor. Bazen çıkabiliyoruz da. O yüzden yarın Rabbim bizi neylerse güzel eyler.
Evet o zaman.
Evet, şimdi gelip baharatlarına şöyle acı değil de birazcık da sıvı yağ ekliyorum şöyle.
Kuru kuru olmasın. Bu da karabiberimiz. Acı olsun. Şöyle tuzumuzu da ekledik. Bundan da ekleyelim. Yeter ki malzeme olsun değil mi? Yapması kolay. Sonra yeşilliklerimi yıkayacağım. Bunu fırına göndereyim şöyle. Köfteyi bol bol yoğurması önemli. Kıymamız da yağsız gibi. Sen bugün ne yaptın annem okulda?
Yok.
Ha?
Yok.
Ana bu iri soğanlar nereden gelmiş annem? Bunlar benim doğramışsın. İri soğan sevmem ben. Ufak olacak. Dün Ayaz'ım ne almıştın Ayaz öğretmeninden?
Senden gurur duyuyorum. Yıldız yıldız aferin.
Bugün
Çikolata.
ne yaptın?
Bir tane soru yapmıştım. Kendine güvenip çıktığın için aferin dedi.
Ama biraz güzel anlat.
Anne anlatıyor.
Burunların mı tıkalı senin?
Hayır.
Ne yaptın? Soru mu çözdün?
Evet.
Hı?
Kendine güvenip çıktığın için aferin dedi.
Hmm. Şöyle birbiriyle güzelce özleşecek canlar. Birisi soğanları hala toplamaya devam ediyorum. Aslında bir şey olmaz. Ölür de niyeyse sevmiyorum ben. Ufak ufak çitildim diye de öyle övünürüm kendi kendimle. İnşallah bir şeyini unutmadım. Elim de üşüdü vallahi, yeter. Soğukta birbirine girdi.
O zaman sonra görüşelim.
Yuvarlayayım ben bunları. Şöyle uzun uzun yapıyorum canlar. Şimdi zaten bu toplanır. Vallahi ufak ufak hiç uğraşamayacağım. Soğuk çünkü mutfağımız.
Kendimize de bakmak zorundayız. Hemen böyle yapayım. Nail de sobayı açmaya gitti. Sobamızı açsın. Elime yağa bandırıyorum. Yapışmıyor da böyle şekil şekil vermesi de kolay oluyor.
Güzel gidiyor ha?
Kenarları falan böyle dağınık olmasın. Derli toplu olsun.
Yiyecek mi?
Yiyecek acıktın mı?
Acıktık la, ola acıktık la, öldüm la, öldüm la, yine makarna la.
Böyle makarna yok. Böyle makarna yok.
İki tepsi olacak galiba.
He, iki tepsi mi yapalım? Bir tepsi gitmez mi?
O kalan ne edeceksin ya?
Dolaba atarız.
Adam yesin çoluk çocuk severlerse ya.
O zaman bir tane daha tepsi şey yap da bunu da buraya sürelim. İkisi de bir bir şey versin. Daha orada tepsi var bak. Bunu babam pişirsin. Ben de onu buraya süreyim. Sobamıza. Hadi annem git üşüme hadi.
Evet arkadaşlar, Derman hazırladı. Şimdi ben bunu sobada pişireceğim. Bir tanesini de Derman fırında pişirecekmiş. Elektrikli fırında. Bakalım nasıl olacak.
Sobanın güldürdüğü işine bakar mısınız? Çok güzel. Annem şu yastığı kaldır kurban olurum ortadan.
Vallahi var ya soğan herhalde kötüden daha tatlı gidecek. Köfte.
Benim canım da uzun zamandır yeşillik istiyordu. Nail de böyle hatırlatıyor.
İyi ki aldın ha.
Pek görünüyor yoktu da.
Nereye yeşilliği?
Aldım. He.
Alerji mi?
Acı.
Şöyle yıkadım.
Sen soğan yeme yani dişçiye gideceksin.
Bekliyoruz köfteyi. Ee, Elmas bacımın çiçeğini de oraya koydum. Bakalım açacak mı? Güzel havalarda dışarıya çıkartacağım. Birazcık kendisini toplasın sonra anneme götürürüm.
Benim ağzıma bakacak.
Ali vlogunu attı mı? Ali bugün iyi iş yaptı. İlk defa böyle bir şey yaptı ama iyi, elinden bayağı bir şey geldi.
Yani daha ne yapayım?
Köftemiz pişsin. Bakar mısınız? Nail diyor ki sen hiç böyle iri soğan doğramazdın diyor. Vallahi soğuk nelere kadir. Bir güzel doğratıyor ki. Bakar mısınız? Çörekler batırmış. Fırınımın içini silinecek. Evde kaldığımız zaman da evi temizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet değerli takipçilerim, şöyle köftelerimiz hakik gibi kızardı sobada. Ee, yeşil soğanla Nail Usta dürünüyor. Diğerini de getirdik. O da Ayaz niye öyle soyundun? Şöyle fırında kızarıyor yine. Sobamız da yanıyor. Bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Ben yine durmayacağım. Sofrayı kaldırırım. Yeşil soğanların hepsini ayıklamadım. Onları artık dolaba kaldırayım ya yarın ayıklarım. Yenir yine. Öyle biraz evimi toparlarım. Katlarım, yerleştiririm derken artık dinlenme moduna geçeriz. Bugünkü vlogumuz da böyle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.